Bu sefer doğru söylediğine inanıyorum.
Bu defalık ben de senin doğru söylediğine inanıyorum.
O halde üçüncü bir kişi var. O üçüncü kişi kimse ona karşı güç birliği öneriyorum.
Kabul. Ama o üçüncü kişiyi def ettikten sonra gene benim rakibimsin.
Herhalde yani. Bu bir geçici ateşkes anlaşması.
Neyse, ilk iş olarak Menkıbe Hanım'ı bulmalıyız.
Evet, düşmanım bile olsanız haklısınız. Buyurun gidelim.
Gidelim.
Buyurun.
Niye söylemiyorsun gelenlerin polis olduğunu?
Söylemeye çalıştım ama maalesef sen hiç dinlemeye çalışmadın.
Ya, beni kirletti, hamileyken beni sarhoş etti.
Susar mısın sen Reyhan? Aa, bu kızda resmen Avarel Dalton'un ruhu var. Demek tesadüfen bu gerçek polisler zili çalınca sen de bizimkiler zannettin.
Aman her işte bir hayır vardır. Kim bilir belki de böylesi daha iyi olmuştur.
Evet, böylece abim işin ciddiyetini kavrayıp belki de evlenmeyi kabul edebilir.
Yaşasın, hemen kabul etti bile galiba.
La.
İyi günler. Biz de nikah masası polisleriyiz de bu evde evlenmek istemeyen Mazhar diye biri varmış ha?
Evet evet, bir maskar varmış.
Gerek kalmadı.
Nasıl olur Firdevs Hanım, tam sizle konuştuğumuz üzere saat beş ve işte biz buradayız.
Evet, tam beşte geldik.
Ama sizden önce gerçek polisler geldi ve abimi tutuklayıp götürdüler.
Aa! Madem gerçeğini haber verecektiniz, bizi niye çağırdınız canım Firdevs Hanım? Oldu mu şimdi yani?
Oldu mu şimdi yani?
Sen de sus be lan salak.
Mazhar beni kirletti, hamile bıraktı.
Yeah! Yürü lan salak. Yürü be yürü ya.
Geçmiş olsun birader.
Geçmiş olsun koç.
Sağ ol.
Seni neden kaptılar hayrola?
A- anlamadım.
Yani suçun neydi diye soruyor.
Ha, evlenememek. Evlenememek.
Ha, anladım. Şarap şişesinin tıpasını açtın ama şişeyi satın almak istemiyorsun.
Ne dediğinizi pek anlayamadım ama ne diyorsanız o olsun canım.
Ben de forçuluktan düştüm, iyi mi? Yani karı gördüğüme dayanamıyorum icabında. Yani kurban olduğum Allah bir acayip bir şekil yapmış beni. Hasta oluyorum karılara, iyi mi?
Ruhsar, hoş geldin canım benim.
İnanamıyorum.
Bana burada gel şu tarafa konuş.
Annen sana bunu nasıl yapar?
Hayatım, pardon. Ben de anlayamıyorum Ruhsar'cığım.
Pardon birader, bana bir şey mi dedin?
Yok, kendi kendime konuşuyordum. Polise ne ifade vereceğimi düşünüyordum.
Ama hiç merak etme sevgilim. Sana bu yaptıklarını onların yanına asla bırakmayacağım.
Bırakma.
Şimdi gitmem lazım aşkım. Sonra görüşürüz, yine geleceğim.
Vay canına be. Burnuma acayip bir karı kokusu geldi ha. Bu burun var ya, bu burun hayatta şaşırmaz ha.
Hoş.
Ya acaba gerçekten böyle bir şey yaptım mı? Çünkü Reyhan yalan söyleyemeyecek kadar salaktır. Çok da sarhoştum, hatırlamıyorum. Hoşt, hoşt. Başladım mı? Acaba gerçekten böyle bir şey yapmış olabilir miyim? Reyhan'ı ben mi hamile bıraktım? Ama böyle bir şeyi hiç hatırlamıyorum. Fakat hatırlamıyorum diye bu yapmadığım anlamına da gelmez ki.
Cep telefonun var mı?
Ne?
Cep telefonu, cep telefonu.
Yok, yok.
Tüh be! Var ya olsaydı var ya, böyle bir iki tane karıya telefon açıp icabında böyle telefona üfletirdik ha. Telefona üfleyen karılara hasta oluyorum. Yani iyi mi?
<laughs> İyi, iyi.
Merhaba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El